Merhaba arkadaşlar, matematikte sürekli duyduğunuz tümevarım yöntemiyle çözeceğiz bu soruyu. Yani parçadan bütüne gitme yöntemiyle çözeceğiz. Bana şimdi burada f fonksiyonu içinde x artı y'yi fx çarpı fy diye ayrı ayrı vermiş. Bana ve f1 eşittir eksi 2 değerini vermiş. Bana f5 soruyor. Yani 1'den 5'e gitmemi istiyor. Benim birinci kattan 5. kata tırmanmamı istiyor. Ne yapacağım? Parçadan hop bütüne gideceğim. Doğru mu? Gelin beraber yapalım bunu. Şimdi ben f1 eşittir eksi 2'yi biliyorum. Lan birader, yani ben burayı 1 yapmaya niye çalışıyorum ki? Ben bunlara 1 1 versem. Bak şurada 1 1 versem. Zaten buraya da 1 1 vermek zorunda değil miyim ben? 1 artı 1'den 2 geldi mi burası? Evet. Yani benim fonksiyonum f2 eşittir 1 artı 1'den f2 eşittir f1 çarpı f1 geldi. Çok güzel. F1'i ne biliyorum ben bacanak? Eksi 2 biliyorum. Buradaki f1'i de eksi 2 biliyorum. O zaman f2 dediğim şey eksi 2 çarpı eksi 2'den artı 4 geldi mi? Harikasın. Arkadaşım f2'yi 4 buldum mu? Evet. Şimdi ben f2'yi 4 buldum. Gelelim burada tekrardan. Burada ben f2'leri yarattım. O zaman gel buraya 2 yaz birader. Başka ne yapacaksın ki? Geldim buraya 2 artı 2'den neyi buldun? Aha, f4'ü buluyorum bu sefer de. Bu sefer de f4 eşittir f2 çarpı f2 geldi mi? Evet. Ben zaten f2'yi ne bulmuştum burada? Artı 4 bulmuştum şurada. Şurada artı 4 buldum. Geldim yerine yazdım. Artı 4 çarpı artı 4'ten f4 dediğim ifade f4 eşittir. Hop. Ne geldi? Artı 16 geldi. Çok güzel. Ben F4'ü artı 16 buldum. Bitti. Şimdi bana neyi soruyor arkadaşım? F5 soruyor. İşim daha da kolaylaştı. Ben F5'i nasıl bulabilirim? Geldim. Fx artı y yerine ben buraya 5 yapmak istiyorum. Buraya 1 yazdım. Buraya 4 yazdım. 5 olmaz mı birader? Buraya 1 yazdım. Buraya 4 yazdım. Fark etmedi. İstersen buraya 4 yaz. İstersen buraya 1 yaz. Senin keyfine kalmış bir şey. Ben burada geldim dedim ki F1 çarpı F4 geldi. Çok güzel. Ben F1'i ne biliyorum arkadaşım? Eksi 2 biliyorum. Çok güzel. F4'ü ne biliyorum bacanak? Artı 16 biliyorum. Bu neye eşit oldu? F5'e eşit oldu. O zaman ben F5 dediğim ifade eksi 2 çarpı artı 16'dan ne geldi babayım? Eksi 32 geldi mi? Teşekkür ederim dinlediğin için. Teşekkürler.